Cengiz Bey, şimdi böyle kadınların soruları ayrı ama erkeklerin de merak ettiği konulardan bir tanesi saç ekimi, bıyık ekimi, sakal ekimi. Şimdi önce saç ekiminden bahsedebilir misiniz? Bu saç ekimi ensedeki saça göre mi planlanıyor? Yani ensesinde saç yoksa saç ekimi yapılamıyor mu?
Saç ekiminin tabi verici alanı ense bölgesinde bizim dökülmediğini düşündüğümüz saçlar. Ense bölgesi çok uygun olmayan hastalar saç ekiminin çok iyi adayları değillerdir. Çünkü orası verici alan.
Diyelim ki erkek hastamızın ense bölümünde saç yok. Peki bu sefer neye göre planlanacak saç ekimi?
Onlar uygun saç ekim hastaları değiller maalesef.
Eyvah! <laughs> Peki kadınlara saç ekimi olur mu?
Mümkündür ama kadınların saç dökülmesinin önemli sebepleri tedaviyle düzelebilen sebeplerdir. Dolayısıyla önce bununla ilgili araştırmalar yapıldıktan sonra bir eksiklik varsa bu düzeltildiğinde saçları düzelir. Buna rağmen hiçbir sebebi olmayan genetik kökenli saç dökülmeleri varsa kadınlara da saç ekimi yapılabilir.
Hı hı.
Erkeklere göre çok çok daha nadirdir ama.
Nadirdir. Peki.